Sayın Milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilim, Sayın Rektör Yardımcısı yeniden değerlendirmeyi amaçlamaktadır. Tarihi İpek Yolu'nun ve uzay ekonomisi araştırmacıları birlikte yer almaktadır. Sizlere şu soruyu yönelttim.
Bugün burada yalnızca dijital dönüşümden ya da mevcut uygulamalardan değil, insanlığın yeni ufuklarına uzanan bir kavramdan, uzay muhasebesinden söz ediyoruz. Türkiye güçlü akademik birikimi, teknolojik altyapısı ve dinamik genç nüfusuyla bu yeni dönemde yalnızca izleyen değil, yön veren ülkeler arasında yer alma potansiyeline sahiptir.
Muhasebe mesleği yalnız defter tutan, finansal tablo hazırlayan, analiz yapan bir meslek değil. Bir ülkenin kalkınmasında önemli olan bir meslektir.
Diğer antik şehirler sevgili dostlar yaşanmıştır, terk edilmiştir, bir daha gelinmiştir. Yanmıştır, gidilmiştir, bir daha gelinmiştir. Gaziantep'in öyle bir özelliği var ki insanoğlunun ayağı buradan hiç eksilmemiş.
Atfen söylediği hayal kurun olgusunu çok severim, eleştirenleri çok severim. Eleştirirler, yazarlar, çizerler. 94 yılında çıktı. Bakın Sayın Tekbaş'ın öncülük ettiği ve bugün İzin verirseniz bir de bir fotoğrafı hem oda başkanı hem TÜRMOB'un genel sekreteri hem de
Teşekkürler efendim.